Merhaba hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle duyu organları serimizde işitme ve denge duyusu kulaktan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz ki kulak göz gibi oldukça karışık bir mekanizmaya sahip ve bugün biz de sizlerle dış kulak, orta kulak ve iç kulakta bulunan yapılar ve özellikleri nelerdir bunları öğreneceğiz. Şimdi dersimize başlamadan önce yine küçük hatırlatmamı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup bildirim tuşlarını açıp video bildirimlerini alabilirsiniz ve beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca yine altyazı simgesinden de altyazılı olarak dersimi takip edebilirsiniz. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize iyi dersler diliyorum. Arkadaşlar ilk olarak sizlerle kulağın yapısından bahsedeceğiz ve daha sonra da şekli biraz daha büyüterek bu özellikleri bir de şekil üzerinde yeniden inceleyeceğiz. Ekranda daha rahat görebilmeniz amacıyla. İnsan kulağı dıştan içe doğru üç kısımda incelenecektir. Bunlardan bir tanesi dış tarafta bulunan dış kulak olarak adlandırdığımız kısımdır. Dış kulakta kulak kepçesi bulunmaktadır, kulak yolu bulunmaktadır ve kulak yolunun sonunda da orta kulakla bağlantıyı sağlayan kulak zarı vardır. Belirttiğim gibi dış kulaktan sonra gelen ikinci kısım orta kulaktır. Orta kulağa baktığımızda ise arkadaşlar orta kulakta çekiç, örs ve üzengi kemiği adını verdiğimiz çok küçük üç tane kemik bulunmaktadır. Bununla birlikte östaki borusu da yine orta kulakta yer alacaktır. Orta kulak oval pencere aracılığıyla iç kulağa bağlanacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da anladığımız gibi kulağın üçüncü ve son kısmı en iç kısımda bulunan iç kulaktır. İç kulakta da yarım daire kanalları, salyangoz ve yuvarlak pencere vardır. Ve burada meydana gelen impulslar işitme sinirleri aracılığıyla beyindeki işitme merkezine iletilecek ve işitme gerçekleşecektir. Şimdi dilerseniz şeklimizi biraz daha büyüterek şekil üzerindeki yorumlarımızı yapalım sizlerle birlikte. Şimdi dilerseniz şeklimizi biraz daha büyüterek arkadaşlar kulaktaki yapıların özelliklerini tanımaya başlayalım. Biraz önce dedik ki insan kulağı dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere üç kısımda incelenir. Dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak yolunun sonunda orta kulakla bağlantının sağlandığı kulak zarından meydana gelmektedir. Yani esasında kulak zarı bir sınır bölgesi oluşturmaktadır.
İlk olarak arkadaşlar, girintili çıkıntılı bir yapı özelliğine sahip olan kulak kepçesi dışarıdan gelen ses dalgalarını bu girintili çıkıntılı yapı sayesinde oldukça fazla oranda toplayacaktır. Ve kulak kepçesi bu ses dalgalarını topladıktan sonra, tabii ki bizim işitme sınırlarımız içindeki ses dalgalarını topladıktan sonra bu ses dalgaları kulak yolu boyunca ilerleyecektir. Aynı zamanda arkadaşlar, kulak yolunun içinde kulak kiri olarak bildiğimiz mumsu bir yapı bulunmaktadır. Ve kulak kiri kulak sağlığımızın korunmasında yardımcıdır. Yabancı maddelerin kulak içine girmesini bir bakıma engelleyerek enfeksiyonların oluşmasında oldukça önemli yönde e, kesici, enfeksiyonların oluşmasını kesici yönde etki gösterecektir. Bu şekilde kulak yolunda ses dalgaları ilerledikten sonra ses dalgaları kulak zarını titreştirecektir. Ve arkadaşlar, kulak zarının titreşmesiyle birlikte dış kulaktan gelen ses dalgaları orta kulak bölümü adını verdiğimiz yapıya geçecektir. Müdahale ettiğim yerleri çok fazla şeklin karışmaması amacıyla siliyorum arkadaşlar. Ve dış kulağın özelliklerini söyledikten sonra orta kulağa geçiyorum. Orta kulak dendiği zaman aklımıza iki şey gelecek. Bunlardan bir tanesi orta kulakta bulunan üçlü kemikler ve bir diğeri de östaki borusu. Orta kulakta sırayla çekiç kemiği, örs kemiği ve üzengi kemiği dediğimiz çok küçük üç tane kemik bulunmaktadır. Bu kemiklerin ses dalgalarıyla birlikte titreşmesi sonucunda ses dalgaları orta kulaktan iç kulağa iletilecektir arkadaşlar. Yani orta kulak esasında dış kulakla iç kulak arasında bir köprü görevini görmektedir. Bu üç tane kemiğin titreşmesi ses dalgalarının gücünü arttıracaktır ve iç kulağa ses dalgalarının iletilmesi sırasında ses dalgalarının gücünün azalmasını engelleyecektir. Bu arada arkadaşlar, orta kulağın yutakla bağlantısını sağlayan östaki borusu adını verdiğimiz boru bulunmaktadır. Östaki borusundan içeriye havanın alınmasıyla birlikte kulak zarının her iki tarafındaki basınç dengelenecektir ve bu da kulak zarının çok yüksek sesli ortamlarda bulunduğumuz zaman patlamasını bir bakıma engelleyecektir. Örneğin genellikle e, çok yüksek sesli ortamlarda insanın ağzını açık tutması gerekiyor arkadaşlar. Neden açık tutması gerekiyor? Ya da uçak sırasında, uçağa bindiği sırada, e, özellikle uçağın kalkışı sırasında ya ciklet çiğnemesi gerekir ya da ağzını açıp kapatma hareketi yapması, esneme hareketi yapması gerekir. Bu sayede östaki borusundan içeriye hava alınacaktır. Ve bu arada dışarıdan gelen bulunduğu ortamdaki yüksek ses dalgaları kulak zarının bu kısmına baskı yaparken yutaktan içeriye giren havada kulak zarının diğer tarafına baskı yapacaktır. Ve iki taraftaki baskının desteklenmesiyle birlikte kulak zarı sağlıklı bir şekilde e, sürekliliğini sürdürebilecektir. Yani kulak zarının patlamaması için yutakla birlikte havanın alınması ve östaki borusundan geçerek kulak zarındaki e, basıncı dengelemesi gerekmektedir. Bunu da bu şekilde belirttikten sonra yine müdahale ettiğim yerlere silmek istiyorum şu şekilde. Ve orta kulaktan sonra artık ses dalgaları iç kulağa geçecektir. Arkadaşlar, orta kulakla iç kulak arasında bağlantıyı e, gördüğünüz gibi oval pencere sağlayacaktır. Oval pencere aracılığıyla ses dalgaları iç kulağa geçecektir. İç kulakta yarım daire kanalı adını verdiğimiz üç tane kanal bulunmaktadır arkadaşlar. Bunun yanı sıra şeklimizde gösterilmeyen tulumcuk olarak adlandırdığımız bir yapı bulunmaktadır ve aynı zamanda da kesecik olarak belirttiğimiz yapı bulunmaktadır. Bu üç tanesi, yani yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik iç kulağın dengesinde görev alacaktır arkadaşlar. Salyangoz ise iç kulağın işitme görevini üstlenecektir. Bu şekilde de zaten bizim kulağımız hem denge organı hem de işitme organı olarak görev almaktadır. Bir kere daha belirtecek olursak yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik dengede görev alacaktır. Dengemizi sağlamada görev alacaktır. Salyangoz ise işitmede görev alacaktır. Yine müdahale ettiğim şu kısmı silecek olursam arkadaşlar şu şekilde müsaadenizle. Salyangoz gerçekten de görüntüsünden ötürü bu ismi almıştır. Bir salyangoz kabuğuna benzediğinden dolayı ve salyangozu açtığımızda, gererek açtığımızda üç tane kanaldan meydana geldiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi timpanik kanal olarak adlandırdığımız kanaldır arkadaşlar.
Bir diğeri kohlear kanal olarak adlandırdığımız kanaldır. Ve üçüncüsü de vestibüler kanal olarak adlandırdığımız kanaldır. Bu üç tane kanalın içerisinde de sıvı bulunmaktadır. Timpanik kanal ve vestibüler kanal dış taraflarda bulunan kanallardır ve bunlarda perilenf olarak adlandırdığımız sıvı bulunmaktadır. İkisinin arasında kalan kanal ise kohlear kanaldır ve kohlear kanalın içindeki sıvı da endolenf sıvısı olarak adlandırılmaktadır. Yine arkadaşlar kohlear kanalın içerisinde korti organı adını verdiğimiz işitmede görev alan bir yapı bulunmaktadır ve burada meydana gelen impulslar işitme sinirleri aracılığıyla beyindeki işitme merkezine iletilecektir ve böylelikle ses dalgalarının işitmeye dönüşmesi sağlanmış olacaktır. Şimdi dilerseniz bir de bu şekil üzerindeki yorumlarımızı e, yazılı hale getirilmiş şekilde tekrarlayalım arkadaşlar. Dış kulağa baktığımızda demin de belirttiğimiz gibi dış kulak, kulak kepçesi, kulak yolu ve kulak yolunun sonunda orta kulakla bağlantının sağlandığı kulak zarından meydana geliyor. Yani üç kısımdan oluşuyor. Kulak kepçesi girintili çıkıntılı yapısı sayesinde ses dalgalarını toplayarak kulak yolu ile kulak zarına iletiyor. Ve bununla birlikte kulak zarının ses dalgaları ile titreşmesi sonucunda orta kulağa ses dalgalarının iletimi sağlanmış oluyor. Orta kulağa baktığımızda ise arkadaşlar biraz önce de söylediğim gibi orta kulak dendiği zaman aklımıza kulak kemikleri gelecekti ve östaki borusu gelecekti. Orta kulak, kulak zarıyla oval pencere arasında kalan bölümdür. Östaki borusu adını verdiğimiz yutakla bağlantılı olan boru, kulak zarının her iki tarafındaki basıncın ayarlanmasında ve özellikle yüksek sesli ortamlarda ya da basıncın değişebileceği ortamlarda, mesela e, uçak yolculuğundaki ani bazı durumlar karşısında e, kulak zarının patlamasını engelleyecektir. Bununla birlikte orta kulaktaki çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin titreşmesiyle birlikte dış kulaktan gelen ses dalgalarının titreşimleri güçlendirilecektir ve böylelikle güçlendirilmiş olan ses dalgaları iç kulağa iletilecektir.
Dersimizin başında hatırlayacak olursanız kulağın görevlerinin işitme ve denge olduğunu söylemiştik. İşte bu görevleri üstlenen, yani hem işitme olayını gerçekleştiren hem de dengemizi sağlamamıza yardımcı olan kısım şu anda ekranda gördüğünüz iç kulak kısmıdır arkadaşlar. Önceki derslerimizde merkezi sinir sistemini hatırlayacak olursanız, merkezi sinir sisteminde beynin yapısından bahsederken beyinciğin bir denge merkezi olduğunu söylemiştik ve iç kulakla birlikte dengenin sağlanmasında etkili olduğundan bahsetmiştik. İşte iç kulağın bu özelliği sayesinde beyincikle birlikte canlının dengede kalabilmesi söz konusu olacaktır. İç kulakta salyangoz adını verdiğimiz, görüntüsü biraz önce şekilde de gösterdiğimiz salyangoz kabuğunu andıran bir yapı bulunmaktadır. Ve salyangoz işitmede görev alacaktır. Yine iç kulakta tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları bulunmaktadır ve bunlar da dengenin sağlanmasında etkilidir. Yani iç kulaktaki yapıların görevlerini iki ana kısımda toplayabiliriz. Salyangoz işitmede görev alacaktır. Tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları ise dengenin sağlanmasında etkilidir. Salyangozun içerisinde üç tane kanal bulunmaktadır açıldığı takdirde. Bunlar vestibüler kanal, kohlear kanal ve timpanik kanaldır. Arkadaşlar, vestibüler kanal ve timpanik kanal dış tarafta kalan kanallardır. Yani şu şekilde içlerini taramış olduğum kanallardan bir tanesi vestibüler kanalı oluşturacaktır. Bir diğeri ise timpanik kanalı oluşturacaktır. İki kanalın arasında kalan ve şu anda kırmızıyla taradığım kanal ise kohlear kanal olarak adlandırılacaktır. Vestibüler kanal ve timpanik kanalın içindeki sıvı perilenf sıvısı olarak adlandırılacaktır. Kohlear kanalın içindeki sıvı ise endolenf sıvısı ile adlandırılacaktır. Ve vestibüler kanal arkadaşlar oval pencereye açılmaktadır. Timpanik kanal ise yuvarlak pencereye açılmaktadır. İşitmede görev alan esas kısım kohlear kanalın içerisinde bulunan ve mekanoreseptörler, yani mekanik uyarıları algılayan reseptörlerin bulunduğu korti organıdır arkadaşlar. İşitme dendiği zaman aklımıza kohlear kanaldaki korti organı gelsin. Ve biliyorsunuz ki biraz önce timpanik, vestibüler ve kohlear kanalların olduğunu söylemiştim. Ve işitmede görev alan reseptörlerin korti organında olduğunu bahsetmiştim. Bunu aklınızda tutabilmeniz için kohlear kanalın K harfi ile korti organının K harfini aklınızda tutabilirsiniz, bağdaştırabilirsiniz. Yani korti organı kohlear kanalda bulunmaktadır. Mekanoreseptörler bakımından zengindir. Bu nedenle ses dalgalarının oluşturduğu titreşimlerle uyarılacaktır. Arkadaşlar, korti organında tüylü doku hücreleri bulunmaktadır ve bu hücreler üstten tektoral zar ile alttan da temel zara bağlıdır. Ve korti organına gelen ses dalgaları bu tüylü doku hücrelerini titreştirecektir ve bu titreşimler duyu sinirleri ile işitme merkezine iletilerek işitmenin gerçekleşmesi söz konusu olacaktır. Kulağın işitmenin yanı sıra dengede de etkili olan bir organ olduğunu belirttik arkadaşlar ve bunu iç kulağın sağladığını söyledik. İç kulakta tulumcuk, kesecik ve yarım daire kanalları dengenin sağlanmasında etkili olan yapılar. Özellikle tulumcuk ve keseciğe baktığımızda tulumcuk ve kesecik bizim dikey düzlemde yer çekimine karşı yapılan hareketlerimizi algılayacaktır. Ve bu şekilde dikey düzlemde yer çekimine karşı yaptığımız hareketleri algılayarak bu hareketler karşısında vücudumuzun dengede kalmasına yardımcı olacaktır. Ve biz hatta bu tür dengeyi statik denge adını vermekteyiz. Yani statik dengemizin korunmasında tulumcuk ve keseciğin etkisi bulunmaktadır. Yarım daire kanallarına baktığımızda ise yarım daire kanalları dönme hareketlerini algılama özelliğine sahiptir ve böylelikle dönme hareketleri sırasında dönmenin hızlanması, yavaşlaması gibi durumlar sırasında bizim vücudumuzun dengesinin sağlanmasında etki gösterecektir. Ve bu tür hareketlerde, bu tür dengelere dinamik denge adını vermekteyiz. Yani bizim iç kulağımız hem dinamik dengemizin sağlanmasında hem de statik dengemizin sağlanmasında etkilidir. Arkadaşlar, kendi etrafımızda bir insanın dönmesi sırasında yarım daire kanallarının içinde bulunan endolenf sıvısı adını verdiğimiz sıvı harekete geçecektir. Ve bu sıvının harekete geçmesiyle birlikte ampulla adını verdiğimiz kısımdaki reseptörler uyarılacaktır. Bu reseptörler uyarıldığı zaman bu reseptörlerin uyarılması buradaki denge sinirlerinde bir impuls meydana getirecektir. Ve oluşan impuls beyin ve beyinciğe iletilecektir ve beyincikte gerek kulaktan yani iç kulaktan ve gerekse gözden gelen uyarılarla birlikte dengenin sağlanması gerçekleşecektir.
Tulumcuk ve keseciğimize baktığımızda ise bu iki yapının içerisinde e, kalsiyum karbonat yapılı otolit taşları bulunmaktadır arkadaşlar. Ve bu otolit taşlarının yanı sıra yine tulumcuk ve keseciğin içerisinde dengede görevli olan silli reseptörler vardır. Ve bu reseptörler yine denge sinirleriyle bağlantılıdır, yarım daire kanallarında olduğu gibi. Ve tulumcukla kesecikte kişinin yer çekimine karşı vücudunun duruşunun ayarlanmasında görev alacaktır. Buradaki reseptörlerin otolit taşlarının hareketiyle birlikte uyarılması sonucunda bu reseptörler denge sinirlerinde impulsun oluşmasını sağlayacaktır ve denge sinirleri bu impulsu beyin ve beyinciğe iletecektir ve böylece vücudumuzun gerek statik olarak gerek dinamik olarak yarım daire kanalları tulumcuk ve kesecik sayesinde dengesinin sağlanması gerçekleşecektir. Ve arkadaşlar sıra geliyor nasıl işitiyoruz sorusuna cevap aramaya. Şimdi dilerseniz işitme mekanizması nasıl gerçekleşiyor bundan bahsedelim. İlk olarak kulak kepçemizin girintili çıkıntılı olması sayesinde ses dalgaları kulak kepçesi tarafından toplanacaktır. Kulak kepçesinde ses dalgaları toplandıktan sonra ses dalgaları kulak yolundan geçerek kulak zarını titreştirecektir. Ve böylelikle kulak zarının titreşmesi sonucunda ses dalgaları sırayla titreşim şeklinde çekiç, örs ve üzengi kemiklerini titreştirecektir ve bu titreşimler ses dalgalarının gücünü arttıracaktır. Böylelikle e, orta kulaktaki çekiç, örs ve üzenginin titreşimleriyle birlikte bu titreşimler ilk olarak oval pencereye aktarılacaktır. Oval pencereye aktarıldıktan sonra arkadaşlar bu sefer hatırlayacak olursanız salyangoz adını verdiğimiz vestibular, timpanik ve kohlear kanaldan meydana gelen bir yapımız bulunmaktaydı ve işitmede görev alacaktı. Uyarılar buraya geçecektir. Fakat oval pencereden salyangozun vestibular kanal dediğimiz üst tarafındaki kanalına geçmeden önce ilk olarak dalız adını verdiğimiz ve arada bir köprü görevini gören yine işitmede görev alan bir yapıdan geçecektir. Oval penceredeki uyarılar, ses titreşimleri dalızdan geçtikten sonra vestibular kanala aktarılacaktır. Ve vestibular kanalın içindeki perilenf sıvısı titreşecektir ve bu titreşim timpanik kanalında bu durumdan etkilenmesine neden olacaktır. Ve timpanik kanaldaki bu titreşimler bu sefer yuvarlak pencereyi etkileyecektir. Ve yuvarlak pencerenin etkilenmesi sonucunda da arkadaşlar Kohlear kanalın içerisinde bulunan korti organında impulsun oluşmasına neden olacaktır. Ve korti organında impuls oluştuğu zaman bu impulslar duyu sinirlerini uyaracaktır ve duyu sinirleri de kulaktan çıkarak beyindeki duyma merkezine iletilerek ses meydana gelecek ve işitme gerçekleşmiş olacaktır. O zaman yeniden tekrarlayacak olursak bizim kulağımız hem işitmede görev alan bir duyu organıdır hem de aynı zamanda dengede görev alan bir duyu organıdır. İşitmede görev almasını sağlayan en önemli yapı tabii ki salyangozdur ve salyangozun içindeki korti organı bu durumda oldukça önemli bir görev almaktadır. Ve dalız da yine bir köprü görevini görerek işitmede görev alan bir başka yapıdır diyebiliriz. Dengede görev alan yapılar ise tulumcuk olacaktır, iç kulakta bulunan, kesecik olacaktır ve bununla birlikte yarım daire kanalları olarak adlandırdığımız kanallar olacaktır. Ve yine biraz önce de söylediğimiz gibi tulumcuk ve kesecik özellikle dikey düzlemde yer çekimine karşı yapılan hareketleri algılayacak, yani statik dengemizi sağlayacaktır. Yarım daire kanalları ise dönme hareketleri sırasındaki hareketlerin dengede tutulmasına yardımcı olacaktır vücudumuzun bu hareketler sırasında ve dinamik dengenin korunmasında etkili olacaktır. Böylece arkadaşlar diğer duyu organlarına göre mekanizmaları biraz daha karmaşık olan gözü ve bugünkü dersimizde de bugünkü konu anlatım videomuzda da kulağı tamamladık. Kulağın bir denge organı olduğunu ve işitmede görev alan bir duyu organı olduğunu belirttik. Önceki konu anlatım videomuzda da yine gözün özelliklerinden ve kısımlarından, göz kusurlarından bahsettik ve iki duyu organımızı tamamlamış olduk. Önümüzdeki konu anlatım videomuzda ise yani duyu organları ile ilgili video serimizin üçüncüsünde de şu anda ekranda gördüğünüz koku duyusu burun ve tat alma duyusu dilden bahsedeceğiz. Bunlar da koku duyusu ve tat alma duyusu mekanizmaları nasıl gerçekleşiyor bundan bahsedeceğiz. Önümüzdeki dersimizde görüşmek üzere ve lütfen sorularınız olduğu takdirde yorum kısmına yazarsanız sizlere yardımcı olacağım. Hepiniz sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, biyolojiyle kalın diyorum. Hepiniz iyi ki varsınız diyorum.